Değiştik abi biz bunu.
Bunların kronik hastalıkları var.
Ay tabii.
Bunu anlatalım.
Biz bu biz bunu biz bunu zamanla çok değiştik. Çift kapak var ya. Şu kapak tek değişebiliyor. Bak buradan vidaları var zaten. Şu kapağı tek değiştirdik. Komple sibop kapağı değişmiyor. Bu bunların kronik sorunu. Buralardan yağ akması bunun kronik sorunu. Bunun robotize şanzımanlarda robotun kutusunda veya çevresinde ufak yağ kaçakları olabiliyor. Turboda basınç kaçağı, duman kaçağı olabiliyor. Bunların elektrikli direksiyon pompasında yağ kaçağı olabiliyor. Bunlar bu arabalardaki kronik sorunlar. Boğaz kelebeğinde gördüğün gibi buradan aşağı bunlar bu arabalarda olabiliyor. Yani kilometre yetmiş olmuş veya yüz olmuş çok önemi yok. Bu arabalarda bu olabiliyor. Zamanla sen bunları tamiratını, tedavisini yaptıkça bunların hepsi gidecektir. Bunlar bu araçlarda normal yani. Alıcıya da satıcıya da hayırlı olsun.